Babatorik.
Süper Final Avrupa Ligi grubunda Sivasspor kendi sahasında Es- Eskişehirspor'u konuk edecek. Açıkçası Sivasspor benim adıma e, ve hani bu seneyi izleyen takımlar adına bir hayal kırıklığı oldu. Galatasaray'la beraber iyi top oynadığını düşündüğüm takımlardan iki, e, birisiydi Sivasspor benim bu sene içerisinde. Ama onlar e, süper finalde üst üste aldıkları mağlubiyetlerle bir anda e, bence kırılma anı da belediyeyi kendi sahalarında kaybetmeleriydi. Bir anda e, avantajlarını kaybedip artık şanslarını sıfırladılar. Onlar için bir prestij maçı ama e, mesela ligin son haftasında da görmüştük onu. Yani e, rakip ne durumda olursa olsun, e, nasıl o, şey olursa olsun hani kendilerini e, için bu galibiyet bir anlam ifade etmese bile puan olarak e, ya da e, sıralama olarak ne olursa olsun sahaya çıkıp çok iyi mücadele edeceklerini düşünüyorum. Sivasspor'un bu maçı kesinlikle bu şekilde baktığını ve Eskisehirspor karşısında böyle çıkacağını düşünüyorum. E, zaten açıkçası e, Eskisehirspor açısından da e, özellikle bu e, iç sahada kazanılan son belediye maçında e, yeniden tazelenen bir güven ortamı oldu. Bursa deplasmanında kaybetmişlerdi üç iki. Hani o maçta bir beraberlik dahi çıkarsalar biraz daha avantajlı olacaklardı bence. E, Yani biraz daha rahat olacaklardı en azından, onu söyleyebilirim. Ee, onlar açısından çok önemli bir maç, çok kritik bir maç. Ee, yani Kamara'yı buradan kesinlikle tekrar altını çizmek istiyorum. on altı gole ulaştı toplamda. Hakikaten çok verimli ve çok katkılı bir oyuncu. Yani tam olarak bir forvet diyebileceğiniz, hani sınıflandırmada oraya, o noktaya koyamayacağınız bir oyuncu olmasına rağmen bence çok iyi bir gol rakamına ulaştı. Ee, yani Ersun Yanal'ın takımı için önemli bir şey Avrupa'ya gitmek. Son ana kadar, son dakikaya kadar mücadele edeceklerdir. Ama ben eski Sivasspor'un kesinlikle maçı bırakmayacağını düşünüyorum. Hatta benim burada tahminim Sivasspor galibiyeti şeklinde. Ne kadar hani yani ihtiyacı olan taraf, daha çok ihtiyacı olan taraf Eskisehirspor gibi gözükse de Sivasspor'un prestij için sahaya çıkacağını ve galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Kadroda çok fazla revizyona gitmeden ideal kadrosuyla Eskişehirspor'un karşısına çıkacaktır. O yüzden demin de saydığım sebeplerle ben belediyeyi biraz daha şanslı görüyorum. Bursaspor'un da hafta içindeki kupa maçını düşüneceğini e, varsayarak e, ve Sivasspor'un da burada e, asıl oyuncularıyla çıkacağını düşünerek. O yüzden benim favorim Sivasspor.
Babatorik.